Türkiye, Avrupa ülkeleri arasında obezitede birinci durumda. Şu anki araştırmalar gösteriyor ki Türkiye'de her üç yetişkinden biri obez durumunda. Üstelik bu oran her geçen gün yükseliyor.
Biz Urfalıyız, boğazımıza düşkünüz.
Yemesini bilmiyorum.
Bir pandemi şeklinde ilerlemekte obezite.
Obezite hızla artıyor. Türkiye Avrupa'da obezite konusunda birinci sırada. Her üç yetişkinden biri obez ve durumun daha da kötüye gitmesi bekleniyor.
Obezitede yaklaşık Türkiye'deki oran %32 gibi, yani erişkin popülasyonun üçte biri kadar. Giderek de sıklık artıyor maalesef. Yani 2030'da bu rakamların ikiye katlanacağı düşünülüyor.
Uzmanlar mutlaka herkesin kendi durumunu bilmesi gerektiğini söylüyor. İşte erkeklerde ve kadınlarda dikkatli olmayı gerektiren o rakamlar.
Kilogram cinsinden kilosunun metre cinsinden boyunun karesine bölünmesiyle elde ediliyor. Bu eğer 25'in üzerindeyse, 25-30 arasındaysa kişiye fazla kilolu diyoruz. Karın çevresi de baktığımız ölçütlerden biri. Hani Türkiye için kadınlarda 90 santimle, erkeklerde de 100 santimin üzerinde olması kişinin obeziteli olduğunu düşündürüyor.
Seviniyoruz, üzülüyoruz. Her duygu durumu yemekle ödüllendiriliyor ve bir süre sonra beyin artık doyma sinyalini almıyor.
Enerji alımını kontrol edemiyoruz. Beyindeki iştah merkezlerini etkileyen çok fazla faktörler var. İşte psikolojik faktörler var, sosyal faktörler var. Dışarıya çıkıyoruz, kutlama yapıyoruz, üzülüyoruz, yemek yiyoruz.
Kaç öğün yersiniz?
4 öğün yiyorum.
Neler oluyor bu öğünlerde?
Etsiz yiyen olmuyor bir defa. Ekmeği çok tüketiyoruz biz. Kilo yapıyoruz.
Kimyasallar ve tarım ilaçları da obeziteyi tetikliyor.
Obezite neden olur? Gıdalardan olur. Şu andaki günümüzdeki gıdaların çoğu hormonlu. Eskiden biz bahçelerimizde, evlerimizin balkonlarında, saksılarda sebze yetiştiren bir insanlarız. Maalesef şu anda onlar kalmadı.
Tarım ilaçları, kimyasallar maruz kaldığımız.
Kesinlikle onların da hani bütün özellikle hormonlar üzerinden etki ederek obeziteye yol açtığını biliyoruz.
Kadınlarda ise doğum ve menopoz obeziteye geçişe zemin hazırlayabiliyor.
Gebelik sonrası sütüm olsun diye daha fazla yemek yeme vesaire gibi faktörler, stres, bunlar bir yemek kilo alma süreci oluyor. Menopoz bir kilo alma süreci.
Uzmanlar obezite tedavisinin hem psikolojik hem de fiziksel bir mücadele olduğunu söylüyor.